Fotoğraf yalan söylemeyen tek nesne ve tarihi o an tespit ediyorsunuz. Ben Hilmi Nakipoğlu, 1948 Gaziantep doğumluyum. 10 yaşından itibaren de İstanbul'da yaşıyorum. Mesleğim müteahhitliktir, yani şantiyeciyim ama hobi olarak da eğitim gönüllülüğü yapıyorum. Ama esas koleksiyonerliğimi sorarsanız 12-13 yaşlarında iken bir paket fotoğraf kartı, birkaç tane negatif film, olmazsa olmaz bir kırmızı ışık gerekli fotoğrafın mutfağında diyelim, pilli bir fener, önüne kırmızı jelatin sarmak suretiyle o bir paket fotoğraf kartı, birkaç negatif, olmazsa olmaz birinci banyo dediğimiz ve olmazsa olmaz ikinci banyo dediğimiz emülsiyonlarla birlikte annemin çeyiz sandığını açıp içine girdiğim yaş ya 12 ya 13. Çıktığımda da müze. Bu tabii bir okus pokus gibi oldu değil mi bu? Girdiğim zamanla çıktığım zaman arasındaki zaman farkı 60'ın ilk yılları diyelim ama koleksiyonerliğe başladım 70'li yıllar. Müzeyi kurduğumda 97 yılı. Benim elimdeki en eski makine 126 yaşında. Ona arkadaş anlat bakalım neler gördün desek o diyecek ki ben işte Rumeli'den göçleri gördüm 97 yılında. İşte 1900 yılında Birinci Dünya Savaşı'na şahitlik ettim. Bir insan gibi düşünün. Hafızası var. Merceği onun gözü. Hafızası arkasındaki film. Bütün olaylara bu makineler şahitlik etmiş durumda. Tarihe tanıklık etmiş durumda. Tarihi belgeleyen nesne. Bugün bütün icatlar esasında insanlık adına ama fotoğraf makinesinin bendeki etkisi çok farklı oldu. Ara Güler der ki fotoğraf yalan söylemeyen tek alettir der. Fotoğraf tek karede bir dünyadır der.
Koleksiyonerlik işte bir yerde önce toplayıcı oluyorsun, biriktiriyorsun, arşivliyorsun. Sonra da soruyorlar ne olacak diye. Benden sonra ne olacağını ben bilemiyorum diyor kişi. Ama ben biliyorum çünkü ben hedefi koymuştum. 96 yılında hedefi koymuştum. Müze kuracağım dedim. Ve kurdum. Ülkemin, Cumhuriyet'in ilk müzesiydim. 3000'in üzerinde fotoğraf makinesi, objektif, fotoğraflar, yine makinelere dair filtreler, yani efemeralar ve objektifler ve ona benzer aksesuarlar var. Topkapı surlarının tezgahında benim bulduğum makinenin 1915 İKA Fransız lensleri yok. Sadece gövde var. Bir de filmlerin yüklendiği şaseler var. Aynı hafta veya bir hafta sonra bu sefer Rumeli yakasında Topkapı surlarının dibinde. Karşıya geçiyorum. Moda tarafında yine orada küçük küçük eskiciler vardır, antikacılar. Orada böyle bir camekan içerisinde bir hafta evvel aldığım makinenin lensi duruyor. İki tane lens ve deklanşör bölümü. Langır salonları vardı. Hala var mı bilmiyorum. Vardı. Kumarhanelerde affedersin pişpirik oynayanlar vardı. Biliyor musun arkadaşlar? Okuldan çıkarlardı, koştururlardı. Ben eve giderdim. Elektronik parçalarla radyo yapardım. Bülbül ziller yapardım. Zile bastığın zaman bülbül çık çık ötenler. Amplifikatör yaptım. 67'de eşimle nişanlanmıştım. 19 yaşındaydım. Üst katımda oturuyordu. Kısa dalga radyodan şarkı söylüyordum. Eşim yukarıdan dinliyordu. O zaman telsiz yasağı var. Ama ben onu yapmıştım. Yani eğitimde, kültürde, sanatta o yaşlarda yani 12, 13, 15 o yaşlarda biz bir elebaşılık yapıyoruz. Ama beni süsleyen, renklendiren, işte bu saydıklarım hepsi ben olmamı sağlıyor. Yaşam biçimim, hayat tarzım ve ben ayna tutuyorum size.